Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hakk. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel muttakîne fî zilâlin ve uyûn. İnnel muttakîne, şüphesiz ki muttakiler, dünyada muttaki olanlar, öylece yaşayanlar, ahirette fi zilalin, gölgeler altında olacaklar, gölgeliklerde olacaklar. Ve uyunin, ve pınarların yanında, başında olacaklar. Ve fevakihe, ve meyvelerin arasında olacaklar. Mimma yeştehûn, iştahlandıklarından, istedikleri yani, canlarının arzu ettiği her çeşit meyvelerin arasında olacaklar. Ahiretteki bu mükafatları dünyada muttaki olmalarının karşılığı olacak. Muttaki, korunan demektir. Kendisini koruyan, saklayan demektir. Neden koruyan? Korunulması gereken, bizden korunmamız istenen şeylerden. Kendisini koruyana, kalbini masivadan koruyan, gözünü harama bakmaktan, kulağını haram, gayrimeşru, gıybet, yalan gibi şeyler dinlemekten, dilini böyle şeyleri söylemekten, midesini haram yemekten, elini harama uzanmak, haramla meşgul olmak, harama çalışmaktan, ayağını harama yürümekten koruyan demek.
Evet. Onların ahiretteki mükafatları böyle olacak. Ve onlara denecek ki külü yiyiniz şimdi cennette. Veşrebu içiniz heniyen. Afiyet olsun yani size. Helal olsun. Hiç sıkıntı yok. Endişe yok. Endişeye mahal de yok. Bima kuntum ta'melun. Dünyada yapar olduğunuz, yaşadığınız Müslümanca hayat karşılığı olarak şimdi yiyin burada. Kedalike neczil muhsinin. Muhsinleri böyle mükafatlandırırız. Bunlar muhsin, güzel yaptılar, güzel yapıcı. Neyi güzel yaptılar? Allahu Teala'ya kulluğu güzel yaptılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ümmetliği güzel yaptılar. Yaptıkları işi güzel yaptılar. Kocalık mesela, kocalık yaptılar, güzel kocalık. Hocalık yaptılar, güzel. Esnaflık yaptılar, esnaflığı güzel yaptılar. Her yaptıklarını güzel yaptılar. Yani bu sınırlı değil yani. Yaptıklarını güzel yapanlar, muhsin. Ona güzellik katanlar, güzellik verenler o yaptığına. Allahu Teala bir hadis-i şerifte buyruluyor. Yani kulunun işini sağlam yapmasını sever. Sağlam. Diyelim marangozsunuz. Size sipariş veriliyor. Efendim, ölçüler belli. Siz paranızı alıyorsunuz ama yaptığınız iş ölçüye uymuyorsa bu aldığınızı hak etmiyorsunuz siz demektir. Marangoz parayı alıyor, müşteri de hizmeti almalı. Yani senin işinden memnun olmalı. Terzisin mesela, burada piyasada çok terzi var. Bir pazarlık yapıyorsun. Ondan sonra paranı alıyorsun. Ama yaptığın elbise yani ölçüye uygun değilse adam ne yapacak? Yapacak bir şeysi yok, çekecek. Bu kul hakkı mıdır? Hem de bal gibi. Hem de bal gibi.
Paranı almışsın. Sen alacağını aldın, ben alacağımı alamadım. Hizmeti alamadım senden. Çünkü işine önem vermiyorsun. İşinin üzerinde durmuyorsun. Bir insanın kolunun bir ölçüsü vardır. Terzi bu ölçüyü alır. Ne kadar? 50 santim. Bakarsınız ki cübbenin kolu geliyor şuraya 55. Ya bu kol 50 ise bunu 50 keseceksin. Dikkatsizlikten, önem vermemekten, yani o parayı alır sen de çekersin. Olmaz. Bu olmaz. Kul hakkıdır bu. Senin esas, terzinin esas kulluğu camide değil, terzihanededir. Sen esas orada yapacaksın işini. Buraya namazını kılı 40 yaracasına kılarsın ama orada müşteriyi atlatırsın. Çarşamba günü gel dersin, adam kalkar Avcılardan, Kartal'dan kaç tane vesayetle gelir, yetişmedi. Ya böyle bir şey var mı? Yetişmedi ne demek? Yetiştirmedin de yetişmedi. Yetiştirmedin. Peki bu adamın masrafı ne olacak? Bu adamın zahmeti ne olacak? Bunlar kul hakkı değil midir? Bal gibi kul hakkıdır. Bal gibi. Yani sade terzi için demiyorum bunu. Her sipariş üzerine iş yapan insan bu böyledir. Sen aldığın parayı alıyorsun ama karşı taraf hizmeti almıyorsa burada kul hakkı vardır. Ben kimsenin parasını yememişim diyorsun. Böyle cebinden alıp yemediğini biliyorum ama bu kul hakkıdır. Şimdi mesela caminin halıları geçen sene değişmişti ama halılar yani şey çıktı, arızalı çıktı diyelim. Alttan üste kustu böyle. Adam ne yaptı? Ücretsiz, bedelsiz değişiyor bunu. Bak, bedelsiz. Çünkü sen parayı aldın, ben de hizmeti almam lazım. Senin paran tamam ama benim iş eksik. Aldı, değişiyor. Böyle olması lazım. Bir marangoz esnafı vardı bir yerde. Çok doğru insanlar. Sipariş aldığı zaman böyle karbon kağıdıyla 3 nuska yapardı. Birisi kendisinde dururdu, birisini müşteriye verirdi. Bir tanesini de artık ne yapar bilmem, yedekler miydi?
Adama diyelim ki çarşamba günü gel dedi, malını al, kapı pencereyi. Adam çarşamba günü bir kamyonet kiraladı. Malı almaya gitti. Ya baktılar ki bir aksilik yani, beşeri bir hata. Gözden kaçmış. O kağıt masanın arkasına düşmüş. Yani mal yetişmemiş. O gün hazır değil. O esnaflar çıkarttılar, o arabanın şeyini ödediler. İşte Müslümanlık budur. Müslümanlık budur, insanlık budur, esnaflık budur. Öyle müşteriyi bozuk para gibi harcamak esnaflık değildir. Sen paranı alacaksın, ben de hizmetimi alacağım. İş böyle olmalı. Evet. Bizim işimizden esnaf isek şayet millet memnun olmalı. Sade esnaf değil, hoca da aynı. Hocaysak millet, yani millete vazifemizi yapacağız. Hocalığı, kocalığı, babalığı, evlatlığı, komşuluğu, esnaflığı, her şeyi güzel yapanların mükafatı budur diyor Allahu Teala. Sade birisinin üzerine yoğunlaşmayalım. Ne yapıyorsun? Yaptığını güzel yapacaksın. Allahu Teala, Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, kulunun sağlam iş yapmasını sever. Şimdi bakın mesela, şu Osmanlı eserlerine bakın. Yani 300 sene evvel bu cami-i şerif aşağı yukarı. Süleymaniye ta Sultan Süleyman zamanında, daha eskileri de var. Bunlar o zamanlar yapıldı. Kaç kez depremler oldu, şey oldu. Bu eserler ayakta. Neden? Çünkü adam, onu yapan insanlar sadece yani o gün parayı kazanmak için yapmadılar. Öyle eser yapıyor ki adam. Yani bu binalar bunlar şimdiki gibi böyle demir ağlarla örülmüyor. Taş taş üstüne konularak yapılmış ama yıkılmıyor. Neden? Çünkü adam hem işini sağlam yapmış hem de sadakatle yapmış. Allah-u Teala da eseri muhafaza ediyor. Trabzon'da bir nehrin, derenin üzerine köprü var. Osmanlı'nın böyle kemer köprüsü. Köprü böyle kemer. Osmanlı zamanında yapılmış. Dere böyle nehir geliyor, denize akıyor. Şimdi o köprünün, Osmanlı'nın köprüsünün deniz tarafında, yani ondan sonra Cumhuriyet döneminde köprü yapıldı.
Daha geniş işte şu bu. Bundan 20 sene, 25 sene çok iyi hatırlıyorum evvel. Çok acayip bir sel oldu. O selin önündeki köprü, ilk köprü Osmanlı'nın köprüsü. Osmanlı'nın köprüsünden aşan sular Cumhuriyet'in köprüsünü yıktı. Osmanlı'nınki ayakta duruyor. Ya bu kadar rezalet olur mu ya? İşte hain ve hırsız müteahhit. Mühendis, hepsini demiyorum, hırsızından bahsediyorum ben. Ben çürüklere konuşuyorum. Hain mühendis, hain hırsız müteahhit. İnsan haya eder ya. Bundan 200 sene evvel yapılmış köprü, esas selin önünde o. Onun efendime söyleyeyim, ondan artan sular o bilmem acayip acayip projelerle yapılmış köprüyü yıkıyor. Osmanlı'nın köprüsü ayakta. Burada düşünmek lazım. Muhsin olmak lazım. Yaptığını güzel yapacaksın. Efendi Hazretlerimiz çok buyururlardı. Üşenen uşağı olmaz. İnsan üşenmeyecek. Yani işinden üşenmeyeceksin. Senin müşterinin senin işte fark edemediği şeyi nasıl olsa müşteri farkında değil demeyeceksin. O farkında olmayabilir. Sen farkında mısın? Evet. Gereğini yapacaksın. Yani haram sadece insanların cebinden para almak değil ki. Evet. Yani sade cepten para almak değil ki. Bu da haramdır. Veylun, yazıklar olsun yevmeydin o günde lil mükezzibin, yalanlayanlara. Külü, ey yalanlayanlar, yiyin dünyada. Ve temette'u, metalanın, eğlenin, yaşayın. Kalilen, az. Ne kadar? İşte az işte yani hayatınız boyunca, o da insan hayatı boyu hep yiyemez ki. Gece uyuduğun zaman yemiyorsun mesela. 80 sene yaşıyorsan 50 sene yiyorsun demektir. Ondan sonra hayatının her zaman da aynı yiyemezsin. Hasta olursun, halsiz olursun. Yani yediğiniz zamanlar ne kadarsa onu yiyin. Ve eğlenin. İnnekum mücrimun. Sizler mücrimsiniz diyor Allah-u Teala. Mücrim. Bak yiyorsunuz, eğleniyorsunuz ve gavurluk yapıyorsunuz.
Gavurluk yapıyorsunuz. Allah Teala şöyle yapmıyor. Mümine efendim versin, kafire vermesin. Hava mesela. Biz de hava alıyoruz. Allah Teala'yı inkar edenler de hava alıyor. Havayı teneffüs ediyor. Su içiyor, ekmek yiyor. Evet. Siz suçlusunuz diyor Allah Teala. Mücrim. Böyle hayvan gibi yiyin, affedersiniz. Ne demek hayvan gibi yemek? Ve yekulûne kemâ te'kül en'am. Hayvanların yediği gibi yerler. Nasıl? Ya hayvanın mesela sağ solu belli mi? Yok. Yerken niye yiyor? Böyle bir niyeti var mı? Yok. Bu da işte kafir öyle işte yiyor işte. Niye yiyor? Halbuki Müslüman farklı. Mesela Müslüman neyi yer? Ona bakar. Niye yer? Ona bakar. Ne zaman yer? Ona da bakar Müslüman. Tabii hepsi hesap üzerine Müslümanın. Kafir öyle değil. Kafir hayvan gibi. Helalmiş, harammış, vakitliymiş, vakitsizmiş. Öyle bir hesabı yok. Yiyin için. Ahirette hiç nasibiniz yoktur diyor Allah-u Teala. Hiç orada bir şey bulmayacaksınız. İyilikten, rahatlıktan, ferahlıktan. Ahirette size hiçbir şey yok. Şimdi Müslüman diyor ki Müslüman her şeyin en iyisine layıktır. Yani kafir gibi yaşamak, yani kafir yaşıyor, biz de yaşayalım. Ya mübarek. Kafirin ahirette yatağı yok, döşeği yok, köşkü yok, suyu yok, havası yok. Sana var mı? Var. O zaman bırak adamı ya. Dünya onun olsun, ahiret bizim olsun. Müslümanlar diyor ki hem dünya hem ahiret bizim olsun. Onu vermiyorlar, onu bilelim. Hem dünya hem ahiret. Resulullah Efendimiz hasırın üzerinde yatmıştı da. Ya Resulallah dedi Hazreti Ömer Efendimiz. Bir döşek yapsak sana. Resulullah Efendimiz dedi ki ya Ömer istemez misin? İşte hatta Hazreti Ömer Efendimiz dedi ki ya Resulallah işte İran'ın Kisrası, Bizans İmparatoru ne yataklarda yatıyor Allah'ın düşmanları. O yataklar sana layık ya Resulallah. Hakikaten öyle değil mi? Hakikaten öyle yani. Her şeye rahmeten lil alemin. Resulullah Efendimiz buyurdu ki ya Ömer istemez misin dünya onların ahiret bizim olsun? İsterim ya Resulallah. O böyle olur. Çürük çarık fetvalarla dünyayı götürmek mümkün değil yani. Şimdi her şeyin iyisine Müslüman layıktır, mayıktır. Bu fetvalar çürük çarık fetvalardır. Bunlar bir şeye yaramazlar yani. İş görmez bunlar. Çakma fetva.
Yani şimdi Efendi Hazretlerimizden gördük bunu. Mesela normal yemeğini yerdi. Yemeğini yerdi. Giyinirdi, kuşanırdı. Ama bütün imkanları Allahu Teala'nın dinine seferber ederdi. Seferber ederdi. Bir ihvanımız vardı, Allah rahmet etsin. Çok gayretliydi. Ama böyle boylu boslu da bir adamdı yani. Uzun boylu, kilolu. Yerdi yani. Teheccüdünü hiç kaçırmazdı. Derdi ki, ver arpayı vur kamçıyı. Ver arpayı vur kamçıyı. Yani atı hem yedir hem de kamçıla koşsun. Şimdi kendi yani yemek yerdi böyle. Ver arpayı vur kamçıyı. Şimdi biz arpayı veriyoruz, kamçıyı vurmuyoruz ama. Yediğimizde kalıyoruz. Yediğimizde kalanlara diyorum tabii, kalmayanlarımız vardır. Onlara sözüm yok. وَاِذَا قِيلَ لَهُمْ, onlara dendiği vakit irka'u, rükû edin, secde yapın. La yerkûn, rükû etmezler. Niye? İnanmamışlar ki rükû yapsınlar. Değil mi? Ya mücrimler yani, kafirler. Veylün yevmeydin lil mükeddibin. O gün yalanlayanlara yazıklar olsun. Son ayet-i kerime febi eyyi hadîtin ba'dehu yu'minun. Allah Teala'dan sonra, onun kitabından sonra, Allah Teala'nın kitabının yanında hangi söze, hangi habere inanırlar? Ha? Febi eyyi hadîtin ba'dehu yu'minun. Allah Teala'nın sözünden sonra daha söz mü kaldı? Allah Teala'nın haberinden sonra haber mi vardı? Ne var? Bir şey yok ki. Neye inanırlar diyor Allah Teala. Allah Teala'nın haberlerine inanalım. Okuyalım. Bu haberleri duyalım, dinleyelim. Geçmişten haberler var. Gelecekten haberler var. Başımıza gelecekten yani. Bizim başımıza gelecekten haberler var. Allah Teala'nın ayetlerinde. Ondan sonra günümüze dair ahkam var. Evet. Şimdi bu surede, Mürselât suresinde bu veylün yevmeydin lil mükeddibin, yani o gün yalanlayanlara yazıklar olsun ayeti tam 10 kez tekrar edilmiş. Nasıl ki Rahman suresinde febi eyyi alâi rabbima tükeddiban, Febi eyyi âlâi rabbikumâ tükeddiban. O da öyle tekrar ediliyor. Peki, tekabbelallah, barakallah ila şerefin nebiyyina sallallahu teala aleyhi ve sellem ve âlihi ve ashabihi meşâihina kâfe ve ila ruhu ruhina efendi babamız hassa ve ila ruhu şeyh. Lillahi Teala'l Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.